Bak mayın döşedi bak. Geri zekalıyız zaten, biz bu alanı görmüyoruz kanka değil mi? Elin ağzına şunu kafana şunu bir al da. Şu E'sini tutturamıyorum ya. E'yi hep kaçırıyorum bak. E'yi kaçırmasam vallahi güzel karakter. Orada kim var? Arkada biri mi var? Aha. Şurada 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 nerede? <laughs> Aşağı atladım manyak herif. Bu niye ulti attın ki? Hayır. Tamam öldü. Hiçbir şey yapamazlar ki. Hiç şansları yok. Ya bu karaktere çok fazla hakim değilim hani. O yüzden kötü oynuyorsam kusura bakmayın. <laughs> Tek yedi eşeği eşek. Öleceğim mi? Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Okey. Sen de ama bokunu çıkardın kanka, yeter ha. <laughs> Yeter yani, sürekli bir can kalıp kalıp şeye basıyor ya. Kankam ne yapıyorsun sen, anlamıyorum ki anasını satayım. Çok garip bir çarsın ya. Maalesef itemedik. Maksimum bu kadar oldu. Yapacak bir şey yok. Bu kadar rahat vermememiz gerekiyor. Nasıl tutamadım onu ya? Nasıl tutamadım? Bu adam hep böyle ha bak. Bu var ya bu Psylocke. Bu Psylocke hep böyle bak. Gerçekten Psylocke'dan nefret ediyorum bu maç. Adam sürekli ama sürekli bir canken hep kaçıyor abi. Hep ya hani tam bir can bir de ha sürekli ya. Kaç defa aynı ana denk geldim yemin ederim. Çok rahat verdik ya. Vallahi çok rahat verdik ya. Bak yine bir can. Yine bir can adam, yine bir can. Lavuk ya, yemin ederim tam lavuk ya. Dur lan dur, adam ulti basmıştı, gidemedim. Bak yine bir canla kaçıyormuş yalnız, gördünüz değil mi? Şimdi benim ultim var. Ultiyle beraber bence burayı tutarız ya. Biz bu maçı kazanacağız gibi. Psylocke'un ultisi koşa koşa öldüm ya. <laughs> Ama sıkıntı yok yani, takım tutuyor mu? Oo, takım ölmüş. Takımın hepsi ölmüş. Takımın ölmesi kötü oldu ya. Bir de Legendary geldi. Şimdi iki dakika tutmamız gerekiyor. Adamlar bu bölgeyi beş dakika boyunca tutabilmişlerdi. Bence biz de iki dakika tutabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Tamam onu aldım. Çık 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 çık.
Tamam, bayağı iyi. Şimdi Star-Lord ultisi geldi yine ya. Bu Star-Lord'un ultisi de bir şey yapmıyor bizimkiler ya. Yani supportlar ulti bekletmiyor Star-Lord için. Öyle bir problemimiz var. Ve Strange'imiz niye solo ulti attı ya? Bayağı iyi aldık burayı. Burayı bayağı iyi aldık. Bunu da aldım. Ay çok iyi kaçtım. Çok iyi kaçtım. Can ver, can ver, can ver, can ver. Lan can ver oğlum, yanındayım, can ver. Diyeyim, can versene. Ya abi gerizekalı adam, yanında duruyorum, can vermiyor ya. Bak şimdi adamın povundan izliyoruz hocam bak. Ben buradayım, bir canım var. Bir türlü kaçtım. Geldim. Bak ben buradayım. Buradayım. Halen oradayım. Bakmıyor bana bak. Bakmıyor. Halen bakmıyor. Halen bakmıyor. Oradayım. Halen bakmıyor. Kime vuruyorsun kanka şu anda tam olarak ne yapıyor mesela bu adam? Bak valla kafayı yiyeceğim. Tam olarak ne yaptığını sorabilir miyim ya? Ne yapıyorsun? Yani kim var lan orada? Can mı atıyorsun? Ne yapıyorsun? Dagger formundasın. Hasar atmıyorsun. Bir şey atmıyorsun. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Yanındayım ya. Yanındayım. Yanındayım ha. Oo helal olsun. Thor öldürdü. Üf. yüz tane vuruşta Thor öldürdü. Can bassam ben yaşayacağım. Belki oyunu tutacağız ya. Beni görüyor bak, yanında duruyorum anasını satayım. Halen basmıyor. İnanılmaz bir adam ya. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir adam ya. <laughs> Sizlere kanalımızın sponsoru hesap nokta com nokta tr'yi tanıtmak için çok ufak videoyu bölüyorum. Hesap nokta com nokta tr ile normal fiyatların çok daha altında hızlı ve güvenilir bir şekilde latislerinizi alabilirsiniz. Fiyatları merak edenler için hızlı bir şekilde gösteriyorum. Satın alma işlemi de çok basit. Dilediğiniz miktarı seçtikten sonra oyuncu I D'nizi kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Ardından işlemi tamamladığınızda bir iki dakika içerisinde hesabınıza yüklenmiş oluyor. Açıklama kısmına bıraktığım bağlantı üzerinden siteye kayıt olursanız da beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Şimdi videoya devam edelim. Oyunun en zor kahramanı olan Sincap Kızı oynayacağız şu anda. Gerçekten çok zor. Yani şu an şu yaptığım şeyi görüyorsunuz. İnanılmaz büyük bir zorluk çekiyorum. Bu arada rakipte Iron Man var. Hulk sinerjisiyle vesaire, Gamma sinerjisiyle birazcık sıkıntı olacağını söyleyebilirim aslında. Ya duruma göre birazdan Spider-Man geçme ihtimalim var benim. Çünkü diğer türlü onu kimse öldürmeyecek muhtemelen. Zaten takımın şu an hepsi öldü bile. Avel olduğu için bizim takım. Sen de bokunu çıkarttın ama kanka ya. Tamam, gayet güzel ulti. Ama dediğim gibi bize Spider-Man lazım. Yani şu an o şeyi dövmesi lazım birisinin, Iron Man'i. Iron Man çok beleş geziyor etrafta yani, baksana. Ben ona bir şey yapamam. Benim aim o kadar iyi değil. Ben tutturamam ona. Daha rahat dövecek karakterler var. Ölürsem değiştireceğim ama dediğim gibi. Şu anlık böyle biraz daha dövmeye devam edelim. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Öldü zaten. <laughs> Maksimum dedi, öldü.
Güzel, yut oğlum onları. Yut aslanım. Helalsin lan çocuk. Helalsin lan. Vallahi helalsin. Helal olsun. Çok iyi yuttu. Bayağı hepsini yutmuş hatta. Baksana dediğim gibi ben Iron Man'e aim alabilecek bir karakter değilim arkadaşlar. Bak görüyorsun. Çok zor tuttururum hani. Öldü yine ama dediğim gibi yani uğraşmaya değmez hani. Zahmet çekeceğime bir Spider-Man olsa tek atacak hani. Gayet güzel hasar atıyor bizim sincaplar. Ölecek mi? Öldü. <laughs> Çok iyi, çok iyi. Sincaplar çok iyi. Bu da öldü. Şey çok iyi oluyor lan. Rakipteki multi hasta ölüyor. Aa bak kafam rahat ya. Şu, yani oyunda böyle bir karakter varken mesela neden ben başka bir şey oynuyorum değil mi? Ha, zorluk bile çekmiyorum kardeşim benim ya. Sıfır zorluk kanka, sıfır zorluk bak. İnanılmaz rahatım. Hem rahatım hem hayvan gibi hasar çıkartıyorum. Bak istemeden birini öldürdüm mesela. Kafam rahat dediğim gibi. Yakından atmak önemli bir şey arkadaşlar ultiyi. Çünkü dodge'lamaları çok daha zor oluyor. Mesela bak ayaküstü bir kill daha aldım. <laughs> on dört saniyeleri kaldı. Şu an gayet güzel bir şekilde tutuyoruz. Rakipte gamma sinerjisi olmasına rağmen çok rahat bir şekilde tuttuk ve artık sinerji değişti. Şu an artık bir tane tinkleri var. Hulk'ı bıraktı çocuk. Şu an biraz iteceklerdir bu arada. Uzatmayla beraber klasiktir o. Yemedik onu hocam, yemedik, sıkıntı yok. Tamam tamam, bizim çocuk yuttu bayağı. Bayağı yuttu. Hepsini yutmuş olabilir hatta. Aa kaçtı mı lan, ne oldu anlamadım. Birazını yuttuysa iyi. E, yutmuş yutmuş. iki tane falan yutmuş. Gayet iyi. Bir dakika kardeşim. Şura, heh, mükemmel. Çok iyi. Bayağı iyi. Peni Parker'ları şuraya yine bir mayın falan bir şeyler döşedi. Yer mi Anadolu çocuğu? Yemez tabi. Şöyle bir güzel kıracağım. Peni Parker benim olduğum bir maçta hiçbir şansa sahip değil hocam. Şunu direkt hemen iki saniyede kırarım. Biter. Punisher'ın taretini de hemen kırarım hocam. O da sıkıntı değil bana. O da gitti. Öldü hatta Punisher. Sonra Penny'e şöyle bir stun. Tak tak tak. Yürü. Hadi hadi hadi. İkile kardeşim. İkile ikile ikile. Öyle bir yerde şey mi basılır lan? Pasif mi basılır? Hadi görüşürüz. İttirin bayım şunu da. Sen de bassana pasifini. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Boşa zaman kaybediyorum kanka şu an. İşte I Q yok. I Q yok. Bak I Q yok ki. Şuna bir tane vur. Gayet güzel. İstemeden birisini de ultiyle öldürdüm. Ben bu yüzden diyorum size sincap kızla oynayın diye. Çünkü çok basit. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Beleşten hasar atıyorsunuz. Baksanıza. Attığım hasara bak. on yedi K vurmuşum ve gerçekten tamamen beleşten yani. Hiçbir şey yapmadan on yedi K. Bu maç şey alındı. Venom alındı. Venom alınınca ben de dedim ben bir piklerim hocam. Ben direkt bir yapıştırırım. Affetmem dedim. Şöyle bir siftahımızı attık hocam hemen. Hızlı bir tane başlangıç oldu. Rakip support'u aldık.
Tabii ben bunları alırken takım arkadaşlarım eğer bir şey yapamazlarsa biz naneyi yeriz hocam.
The sim don't mess with the amazing Spider-Man! Got your back. Round and pound. Fight for the good Spider Slings.
Ya onu da alalım. Yani daha ne yapalım değil mi? Direkt dümdüz tek başımıza alanı aldırdık bu arada. Vallahi öyle oldu. Şu Hawkeye'yi çıkarmak istiyorum aradan. Hawkeye güzel oynuyor çünkü. Muhtemelen çıkarması bayağı zor olacak ama bayağı zor, bayağı zor. Hawkeye çok iyi oynuyor. Onu biraz dediğim gibi aradan çıkartmak zor olacaktır. İyi oldu. İlk round'u aldık bir güzel. Namor'a geçmiş.
Partners like the old days.
Namor'a geçmesi yani beni gururlandırır açıkçası ya.
Don't mess with the amazing Spider-Man!
Ulti atmasaydım iyiydi ya. Biraz kötü ulti oldu biliyorum. Kabul ediyorum bunu.
Watch out, they're headed our way.
Oha oğlum oha. Oha.
Better than ever.
Gerçekten oha kanka. O alanı biraz zor alırız biliyor musunuz ya.
Oh, I hate this part. Round and pound. Don't mess with the amazing Spider-Man! Spider domain is not. No webs needed.
Aşırı agresif oynadığım için biraz fazla ölmüş olabilirim. Yapacak bir şey yok ama ona da. Biraz daha devam etsem ölürdüm. İyi ki çıkmışım bu arada. Takım arkadaşım aldı ama devamında öldüm. Yapacak bir şey yok. Psylocke pozisyonu güzel takip etti. Dediğim gibi inanılmaz agresif oynuyorum. Bundan dolayı oğlum ha Loki atmış o zaman az önce. Tamam şimdi anladım.
Spider Fist is the symbiote Spider-Man returns.
Benim ulti gelmek üzere. Bir tane de bir güzellik var. Ama ölmemem lazım. Ölürsem büyük sıkıntı. Ölmezsek çok güzel.
Yeah, woo!
Burayı bayağı tertemiz yaptık. Devamında öldüm ama tertemiz yaptık. Güzel oldu. Problem yok gibi. Bizim çocuklar alanı aldılar. yüzde doksan bir. Şu an biraz daha önde tutmamız lazım.
Oh, I hate this part. Pep in my step.
Penny geldi.
Gonna get sticky.
Feeling good. Spider versus spider on spider violence.
Tamam, şu çocuğu da alalım. Öldüm. Aldık mı ya? Aldık gibi. Aldık aldık, çok iyi çok iyi. Hemen şuraya G G V P yazalım. Birazcık dediğim gibi fazla agresif oynadım. Agresiflikten dolayı fazla öldüm. Ama sıkıntı yok. Bir güzel kazandırdık ya maçı. on yedi tane son vuruş atmışız bu arada. Bayağı iyi ya. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Savunmadayız ve savunmada Spider-Man oynamak çok büyük troll. Ama Elomuz şu an plat olduğu için hani burada troll yapabiliriz yani çok da önemli değil. Zaten her türlü yine maçı kazanırız, sıkıntı yok. Rakipte Spider-Man görüyorum hocam. Bakalım hangimizin Spider-Man'i daha iyiymiş. Onu da öğrenmiş oluruz. Onun Venom'a sinerjisi var. O birazcık etkili olacaktır muhtemelen. Ama Moon Knight'ları da var. Ha bak o, o işin rengini değiştirdi hocam işte. Kankam o, o bir şey değil mi o? O fena işin rengini değiştirdi. E, cıvkını çıkarmayalım. Çıkalım abi şuradan. <laughs> Adam Warlock var rakipte bir de. Şimdi gördüm heal attığı zaman. Aynen Adam var. Adam Warlock'un şöyle bir sıkıntısı var. Ee, bir anda benim one shot atacağım adamı fullleyebiliyor işte. Ve bu beni çok yoracak. Ben ulti şarjlamak için buraya dalıyorum. Ve birazcık dövdüm çıktım. Ya bizim çocukların hepsi bayılmış lan.
Wait for reinforcements? But the symbiote Spider-Man returns! Don't mess with the amazing Spider-Man!
Burayı bayağı aldık mı? Yani, yani Penny'yi almam iyi oldu bu arada. Yani aslında bizim şimdi Winter Soldier'ımız var. Hem de şey sinerjisiyle beraber. Rocket Raccoon. Aslında o çocuğun olabildiğince burayı tutabilmesi gerekiyor. Şey bakımından. Ee, Spider-Man'in counter'larından bir tanesi sonuçta kendisi. Yüksek damage atıyor ve Spider-Man geldiği anda çekip vurabilir. Luna alırsanız Namor'a geçeceğim dedim ama alan yok. Ben Spider-Man'i görürsem artık alacağız bir türlü. O bana şey yapacaksa ölmem ben. Okey. Hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir. Yapma onu. Tutmaya çalışıyoruz dediğim gibi şu anlık ya. Keşke daha önce dönseydim. Birazcık takıma güvendim aslında da. Tutarız belki orada vesaire diye. Güvenimiz boşa çıktı açıkçası. Şimdi şuna da vur, şuna da vur, şuna da vur. Aa, nasıl lan? Oğlum nasıl kimse ölmedi ona? Buraya aldığımız anda bitiyor şu an. Alırız bence ya.
Çok güzel ulti. Maçı kazandıran ulti diyebiliriz. Kesinlikle maçı kazandıran ulti diyebiliriz bence. Bakalım. Arkadaşlar bu maçın devamında kaybediyoruz bu arada. Şu an skor tablosunu ekrana koyacağım. Maalesef ki maçın diğer yarısında kayıtta bir problem olmuş ve ses çok kötü geliyor. Oyunun böyle sesi bozulmuş. O benim mikrofonumu da etkilediği için maalesef kaydın o kısmını koyamıyorum. Hani hızlandırılmış bir şekilde oyunu koyabilirdim gerçi ama çok da gerek yok. Lose aldık. Yapacak bir şey yok. Elimden geleni yaptım. Scarlet Witch ile devam ettim ikinci yarıya da full. Güzel ultiler vesaire de attık ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Bu maçın bana getirisi sadece şu oldu ki Scarlet Witch'i sevdim. Ben bu maçtan sonra ana hesabımda Scarlet Witch oynamaya başladım. Şu anda kendisi kaptan seviyesine de getirdim. Yavaş yavaş kasıyorum. Çok eğlenceli geliyor artık.